Bedük, hemen şu yeni klibin bir bölümünü izleyelim. Senin yeni klibin, görelim.
Çok güzel olmuş robot.
Evet, şimdi bu yine öncülük yapıyorsun işlerde.
Eyvallah. Estağfurullah.
Yapay zeka ile yapılmış bir klip. Tunç Topçuoğlu bunun yönetmeni.
Evet.
Çok ilginç bir iş. Çok yüksek sesle duymadık ama yayına yüksek sesle verdik.
Evet.
Evet. Çok güzel, çok ilginç.
Evet.
Yani çok güzel olmuş. Çok güzel, çok ilginç. Yani bilmiyorum yabancı örnekleri falan nasıl ama benim
Marşlı var her yerde gördüm.
Var.
izlediğim örneklerin arasında çok iyi bir iş olmuş yani.
Yani yapılan çok fazla örneği var. Daha önce gördüklerimizde hep genelde şey oluyor. Belli bir takım görseller oluyor ve işte müzik oluyor falan. Böyle bir uyuşmayan bir durum oluyor genelde.
Hı hı. Hı.
Bizim yapmaya çalıştığımız biraz daha şeydi. Daha hızlı katlarla bir senaryoya uygun, içinde bir şeyin anlatıldığı, başı sonu belli olan bir kısa kısa film olmasa da o şeyi takip eden, o dünyayı takip eden bir şey yapmaya çalıştık.
Hı. Hı.
Yani teknolojinin zamanın getirdiği şeylerden yararlanmaya çalışıyorum. Öyle çok bir şey iddiasında çıkmadım ya işte dünyada bir ilk falan, şimdi Türkiye'de falan diye bir şeyle çıkmadım ama hani bütün nimetlerinden faydalanmaya çalışıyorum teknolojinin.
Ama hep müthiş işler yaptı.
Bir ilkse ilk yani, yapacak bir şey yok.
Bilmiyorum.
Bedük hep
<laughs>
<laughs>
müthiş işler yaptı. Bütün kliplerinde öncüdür hakikaten ve şey açmıştır yani çığır açmıştır. Senin daha önce bir programda gösterdik mi bilmiyorum. Senin kel doğup doğmadığın konusunda bir tartışma vardı. <laughs> Ve bir saçlı halini bulduk.
Aa.
98 senesinden bakalım tanıyabilecek mi insanlar, görelim. Müthiş.
Değil mi?
Evet.
Çok iyi.
Müthiş. Burada da güzel, şimdi de güzel ama ben bunu tercih ederim şu an.
Teşekkür ederim. Ben de canım.
Yani bunu hatırlıyor musun?
Yani
Burada biraz ısraplı mıydı? Yani mesela kafanın yarısı açılmış, kel mi olacağım acaba filan, öyle bir ısrap var mıydı o tarz?
çok <laughs> yoktu da saç bana yakışmıyordu. Ne yapacağımı bilmiyordum yani. Hani
Fena değilmiş aslında.
Yakışıyormuş ya bence yakışıyormuş.
uzattım, buraya da uzattım. Hani olmuyor, kabarıyordu.
Ama döküleceği belliymiş.
Zaten koca kafalıyım. Hani belli zaten aynen işte.
Evet.
Zaten koca kafalıyım.
Kocaman kafam var, evet.
Aynen işte yani.
Peki şimdi...
Ben de dedim ki bunu paraya çevireyim.
Bunlar da söylenir mi?
Peki şu anda <laughs> ektirmeye kalksam bu kaç paralık bir maliyeti olur? Bayağı yüksek herhalde.
Bilmiyorum ki.
Hazır Türkiye'deyiz değil mi?
Galiba tanesi 5 euro mu ne?
Hiç bilmiyorum. Aklımın ucundan geçmedi ektirmek.
Tanesi 5 euro olur mu ya? O kadar mı?
Saçın teli 5 euro.
Teli. Ha.
Tabii 5 euro, 2 euro ile 5 euro arası.
Teli mi?
Ne zannediyorsun?
Kime ektirttin de biliyorsun ayol?
Dua etsin.
Almanya'dadır o ya.
Ha?
<laughs> Almanya'dadır.
Nereden bu? Hayır, Türkiye'deki fiyat. Türkiye'de o...
Burası bunun cenneti ya.
Türkiye'de yani insanların gelip yaptırdığı şey bu.
Ben hiç bilmediğim bir konu. Kaynaktır belki o ya.
Benim demin içeride birkaç tel düştü ben.
Kaynak
Kaynak değil ama ekim başka bir şey.
Kaynak değil, Ekim.
ekme işte, saç ekme. Onun her bir telini 2 euro ile
Ha.
Ben sadece onlarla şeyde karşılaşıyorum.
5 euro arası yapıyorlar.
Londra dönüş uçağında bayağı karnevan içinde gidiyoruz yani.
Evet, uçakta. Uçak.
Evet.
Karnevan içerisinde, evet.
Çok
Orası çok pahalı o kafa.
Hep beraber.
Ha? Evet.
Söyleyeyim, bu kafa çok pahalı.
Benim kafa bayağı büyük bir de yani.
Sen de bir alan büyük, evet. Metrekare.
Ama ben kelliğimle gurur duyan bir insanım yani. Hani.
Öylesin, öylesin.
Hatta şimdi şeyini açıyoruz, grubunu açıyoruz, NFT'sini çıkartıyoruz falan. Şimdi bu hafta İstanbul Comics and Arts Festival'da ilk tanıtımını yapacağız.
Aa, evet.
Bold is Bold diye bir projeyle inşallah bütün komüniteyi toplayacağız.
ben.
Boldies goldies.
Evet.
<laughs>